Merhaba arkadaşlar, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Herkesin sevimli dizisi olan Kızılcık Şerbeti'nden yeni e, haber bilgiler getirmeye devam ediyorum. Kızılcık Şerbeti dizisi üç sezonunda yeni karakterle izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Sosyal medyada çıkan söylentilere göre Yaprak Dökümü'nde Cevriye rolüyle tanınan ünlü oyuncu Güler Ökten'in dizide yer alacağı konuşuluyor. seksen üç yaşındaki oyuncunun Görkem'in anneannesi rolüyle diziye katılacağı ve Pembe'nin karakteriyle karşı karşıya e, geleceği e, haberi geldi. Bu haber e, henüz e, tam olarak net değil. Onun için e, bu haberin yanlış olma ihtimali de olabilir. E, iki karakterin artık net olarak diziye dahil olduğu netleşmiş olmuştu.